Merhabalar. Ben biliyorsunuz ki bir YouTube kanalı açtım ve çok heyecanlıyım. <laughs> O yüzden de bugün ilk videom, üçüncü videomu koydum. Ama ilk videolarım birer dakika olmasına rağmen bu videom 2 dakika 10 saniye sürdü. Ve o yüzden çok mutluyum. Hoş geldin. <laughs> YouTube kanalımdan bahsediyordum. Takip ediyorsunuz değil mi? O sebeple de eğer benim YouTube kanalımı takip ederseniz ve videolarıma beğeni yaparsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bu da beni motive edecek. Daha çok video çekmeye çalışacağım. Şu an çünkü birazcık heyecanlanıyorum. Çok fazla çekemiyorum. Böyle bir heyecan yapıyorum. Video bir dakikadan sonraya geçtiği zaman kendimi kötü <laughs> hissediyorum. Sanırım buna da alışacağım. Öyle düşünüyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Onu söylemek istedim. Bir anda bu yüzden canlı yayın açtım. Canlı yayına da biraz alışmak istiyorum aslında. Daha çok soru cevap yapmak istiyorum canlı yayında. Bu sebeple de artık böyle minik minik açıp canlı yayın yapacağım. <laughs> Ali Bey hoş geldiniz. Kendimin bu duygularımı böyle aşmam gerektiğini düşündüm. Bu sebeple de canlı yayın yapıyorum. <laughs> Varsa sorularınız eğer, sorularınızı cevaplayabilirim. Şu an 4 kişiyiz zaten ama sorusu olan varsa cevaplayabilirim. Önceden Serap Hocam'la yapıyorduk. Serap Hoca ile canlı yayınları yapıyorduk. Ve çok güzel geçiyordu muhabbetler. Konu da kendisinin çünkü kelime dağarcığı bilgisi o kadar yüksek ki kendisi bu konuda konuştuğu zaman ben o kadar heyecanlanmıyordum. Çünkü ben daha geri planda duruyordum. Şimdi kendisi ara ara sürekli canlı yayın yapıyor. Ben de dedim senin izinden gideceğim. Ara ara açacağım canlı yayınları. Hem daha güzel bir sinerji olacağını düşünüyorum. Beni daha rahat tanıyabilirsiniz belki. Sorularınız olursa dediğim gibi buradan cevaplayacağım. Onun dışında ben YouTube'a attığım videoda ilişkilerde yaptığımız hatalardan bahsetmiştim. İlişkilerde yaptığımız en büyük hata, bunu açıkladım aslında ama tekrardan söyleyeceğim. En büyük hata tam kesinlikle ben merkezimize karşı tarafı koymak oluyor. Ne yapıyoruz? Merkezimize karşı tarafı koyduğumuz zaman her şeyimiz o oluyor. Odak noktamız o oluyor. Onu düşünüyoruz. Sürekli kafamızda o var. Arıyor mu, yazıyor mu, soruyor mu, ne yapıyor, kiminle, nerede, neden yazmadı? Sürekli düşündüğümüz zaman karşıdakine o kadar kötü bir enerji yolluyoruz ki aslında. Bu onu hissediyor. Bu onu alıyor ve o enerjiyle besleniyor. Egosu besleniyor. Egosu beslendiği zaman da size tabii ki de ulaşmak istemiyor. Size gelmek istemiyor. Çünkü siz onun cebindesiniz aslında. Cebinde olduğunuzu biliyor. Cebinde olduğunu biliyor. Bu sebeple de size gelmiyor. Sonra siz kendi kendinizi yiyorsunuz. Gene aramadı, gene sormadı, gene yazmadı, gene etmedi.
Biliyorsunuz. Bu süreç böyle uzuyor, gidiyor, uzuyor, gidiyor. Benim size nacizane fikrim, nacizane önerim, eğer dinlerseniz, böyle bir durumla karşılaştığınız zaman kesinlikle özgür bırakın. Bırakın, özgür bırakın. Ne yapmak istiyorsa yapsın. Sizi aramıyor mu? Aramasın. Yazmıyor mu? Yazmasın. Sizi özlemiyorsa siz de onu özlemeyin. O duygunuzu bastırabilirsiniz. O duygunuzu başka şeylerle dönüştürebilirsiniz. Yani bunu şimdi şu an 2 dakikada bunu anlatmam biraz zor. Ama kendi kendinizi bu konuda yönlendirebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz mesela? Odağınızı değiştirebilirsiniz. Odağınızı değiştirmek için de bir hobiye başvurabilirsiniz. Şu an hepimiz evdeyiz. Evde olduğumuz için eğitimler hep online yapılıyor. Geçen sefer de söylemiştim bunu. Bir eğitim alabilirsiniz. Ne bileyim, astroloji eğitimi alabilirsiniz. Başka bir yere başvurabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Ne olur bu sefer de algınız değişir. Enerjiyi karşı taraftan çekersiniz. Çektiğiniz zaman da o bunu hisseder ve mutlaka ve mutlaka sizi arar. Çünkü aç kalacak. Enerji yönlerinden beslenemeyeceği için aç kalacak. Aç kalacağı için de ne yapacak? Beslenmek için yol arayacak ve sizi arayacak. Artık o gün geldiğinde o zaman karar verirsiniz ne yapmanız gerektiğine. Telefonu açmak mı istiyorsunuz? Açmamak mı istiyorsunuz? Biraz süründürmek mi istiyorsunuz? Bilmiyorum. Buna o zaman karar verirsiniz. Ama bunu dinlemenizi öneriyorum. Ve canlı yayında olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir bakacağım yazan bir şey var mı diye. Evet, kesinlikle insanın kendisi için yapacak bir şey olmalı Tansu. Yani bu çok çok net. İnsan önce kendisi için bir şey yapabilmeli ki karşıdakine o değeri hissetsin. Yani siz kendinize değer vermezseniz eğer, bütün danışanlarıma bunu söylüyorum. Siz kendinize değer vermezseniz asla ve asla karşıdaki insandan değer mümkün değil göremezsiniz. Önce siz kendinize değer vereceksiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Katıldığınız için de çok teşekkür ederim. Ara ara böyle artık açacağım. Takipte kalmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.